Elbow.
Attım. Let's go.
Sol yakın var, sağ yakın var.
Ben full körüm. Elbow bir tane.
Andruka.
Ah, elbow, elbow.
Jet elbow. O.
Helal.
Let's go.
Bak senin burada olduğunu biliyorlar.
Abi.
Oğlum adam bu.
Ben cross'uyum.
Biz koşuyorlar.
Av başladı.
Alın size.
Heal var mı? Giriyor.
Öldü bir. İki öldü. Bomba bir.
İki.
Spike ortada düştü.
Bir tane daha mid var.
İki attım oraya doğru.
Nice. Of.
Ben kaçar.
Koştum.
Bak bir flash açacağım. Bir flash açacağım, şey olmayın.
Yakından bitti bir yerde o da.
Ya.
Solda sol.
Tertemiz.